Cumhuriyet Halk Partisi baykuş gibi tüneyerek bu milleti bir eldiveni, bir çorabı ters yüz eder gibi hüviyeti asliyesini değiştirerek batılı bir millet haline getirmeye kalkıştı. Kemalist inkılabın tek gayesi budur. İslam ortadan kalksın. Bunu inkar edecek hiçbir akıl ve mantık sahibi yoktur. Her inkılabın gayesi İslam'ın gücünü kırmaktır. Medresenin lafı da böyledir, tekkenin lafı da böyledir, yazı değişikliği de böyledir. Fesin kaldırılıp şapkanın mecburi getirilmesi de böyledir. Yapılan her işin maksadı aslisi İslam'ın gücünü kırmaktır. Kader perspektifinden bakırsak millet müstahak oldu deriz. Nasıl ki Allah-u Azimüşşan tabiata hep yaz vermiyor, kışta veriyor, tabiatı baharda gençleştiriyor. İslam'a da bir kış takdir etti. Bu kışın amili falan oldu, filan oldu, şöyle yaptı, böyle yaptı, mühim değil. Allah bu dini gençleştirdi. Baharda tabiatı yenilediği gibi. Nasıl baharda fidanlar, toprak altında bütün kış bekleyen tohumlar filiz verirse, sizler manevi iklimin öyle filizlerisiniz. Gelecek sizindir. Yolunuz alnınız gibi açık olsun.